Tekrardan merhabalar. Paraşüt videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Eğitimimize satış faturalarıyla devam ediyoruz. Satış faturalarıyla ilgili arkadaşlar yapılması gerekenleri bu videoda tek tek sizlere anlatmaya çalışacağım. Hadi bakalım hep beraber faturalarımızı nasıl işleyeceğimizi birlikte görelim. Satışlar menüsüne tıklıyorum arkadaşlar. Burada faturalar menüsünden de bu işlemi yapabiliyoruz aslına bakarsanız ama bunun haricinde de örneğin tedarikçilerden de yapabiliriz. Yani buradaki tedarikçilerden de yapabiliriz. Firma isimlerini buradan görüyoruz ama burada şöyle bir tezatlık var. Bizim mal sattığımız kişiler tedarikçi olmuyor. Dolayısıyla biz onlara tedarik sağladığımız için ben bu kısmı aslına bakarsanız bir de deneyelim önce. Belki de burada görüyor olmamız yapabileceğimiz anlamına gelmiyordur. Herhangi bir tane firmanın üzerine tıklayalım. Eğer ki burada satış faturası çıkmazsa tamam, o zaman mantık doğru demektir. Satış faturası çıkıyor. O zaman mantık yanlış. Çünkü tedarikçi biz oluyoruz. Onlar müşteri oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz işlemimize, tabii bu arada ben buradan tedarikçilerden firmayı bulunca örneğin şunu direkt olarak satışlardan müşterilere götürmesi de ayrı bir güzel mi diyeyim ne diyeyim bilemedim onu. Yani bana kalırsa benim düşüncemi sorarsanız tedarikçilerde bunların görünmemesi çok daha iyi olurdu. Şimdi satışlar menüsüne gidelim, faturalara geçelim. Benim burada daha önceki denemelerimden kaydetmiş olduğum faturalar var. Bunları silsem iyi olur açıkçası. Çünkü sizinle tekrar yapmak isterim bunları. Böyle yapalım, bu faturayı silelim. Şunu da silelim ve böylelikle nasıl silindiğini de görmüş oldunuz. En baştan bu faturaları yapalım. Şimdi faturalar menüsündeyiz arkadaşlar ya da yeni fatura oluştur seçeneğinden evet buradan devam edelim. Müşterimize gelelim. Şimdi ilk faturamız bizim imza bilgisayar. İmza bilgisayar var mı burada? Var. Seçtik. Bilgileriyle beraber geldi. Tahsil edildi mi, edilecek mi? Bunlar dediğim gibi daha önce de alış faturalarını işlerken de söylemiştim. Güzel. Ne zaman tahsil edilecek, edilecekse. Mesela bu faturamız 9 Ocak'ta tahsil edilecek ama fatura tarihimizi de girmemiz gerekiyor. Düzenlenme tarihi öncelikle 2 Ocak. Tahsil tarihi ise vade tarihi yani 9 Ocak olarak buraya işaretliyoruz. Fatura no ekle seçeneği var. Serimiz yok. 323 500 olarak verelim. Stok çıkışı yapılsın, stok çıkışı yapılmasın. Çünkü teknik servis işleyeceğimiz için bununla alakalı bir stok çıkmasına gerek yok. Teknik servisimizin adedi 1, miktarı ise yani birim fiyatı ise 500 TL.
Şimdi KDV oranımız ise %10. Dolayısıyla burada 550 TL'yi görüyoruz. PDF'lerimizde de bu rakam aynı. Dolayısıyla şuradan kaydet ve yenisini ekle seçeneğiyle ilk faturamızı kaydettik. İkinci PDF'imiz ses bilgisayar 0201. Ses bilgisayar yazıyoruz. Tahsil edilecek. Evet. Tahsil edildi. Hayır. Şuradan fatura tarihimizi seçelim. 0201 ne zaman tahsil edilecek? Bakalım, aynı gün tahsil edilecek. Buraya aynı güne tıkladığımız zaman direkt fatura tarihini veriyor. 323 501 fatura numaramız. Stok çıkışı yapılmasın çünkü yine teknik servis olacak. Teknik servisimizi seçiyoruz. Miktar 1, birim fiyat 500, KDV oranımız 10. Tabi burada bir indirimimiz söz konusu. Buraya tıklayalım, indirim ekle diyelim ve indirim seçeneğinden burayı TL mi yüzde mi bu arada bu şekilde 450 TL'ye düşürdük faturamızı ve toplamda 495 TL'yi gördü. Kaydet, yeni ekle. 17 tane, daha doğrusu 18 tane faturamız var. İkisini işledik. Sevk irsaliyesi var PDF'ler arasında. Bunu geçiyorum. 323 502. Müşterimiz ise Beta İnşaat. Beta İnşaat. Evet. Tahsil edilecek. Fatura tarihimiz 0301. Ne zaman tahsil edilecek? Yine aynı gün seçeneğini işaretliyoruz. 323 502. Stok çıkışı yapılsın çünkü bu sefer bir ürün satışı var. Asus. Tıklıyoruz. Toplamda 4 adet. Birim fiyatı ise 2180 TL. Sağ alt köşeye bakıyorum. 10.464 TL. Kaydediyoruz ve yenisini ekliyoruz. Gördüğünüz gibi pratik, son derece kolay bir sistem. Bir sonraki faturamız kademe. Kademe sigorta tahsil edilecek. Fatura tarihimiz 5 Ocak. Yine aynı tarih diyelim. 323 503. Stok çıkışı yapılsın. Ürünümüz Asus. Kaç adet? 5 adet. Birim fiyatına gelecek olursak 2200. KDV oranı %20. Sağ alt köşeye bakıyoruz. 13.200. Kaydet ve devam et.
323 504 ESC bilgisayar. Bu PDF'leri, daha doğrusu bu bilgileri nereden okuyorum? Bilmeyenler için söylüyorum. Beni bilenler zaten PDF'leri nerede bulacaklarını bilirler. emrahocailemuhasebe.com web sitesi içerisindeki öğrenci portalından bulabileceğiniz gibi videonun açıklama kısmında da linkten PDF'leri bulabileceksiniz arkadaşlar. Fatura tarihimiz 6 Ocak. Aynı günle işaretleyelim. 323 504. Stok çıkışı yapılsın ve Casper. Özür. Casper 10 adet. Birim fiyatı ise 1260 TL. Tabii bu fiyatlara bilgisayar kalmadı ama maalesef bir zamanlar bu fiyatlardaydı bu ürünler. Çok uzakta değil bu bir zamanlar dediğimde. Kaydet ve yeni ekle diyoruz. Arkadaşlar 323 505 506'yı da sizinle beraber işleyeceğim. Çünkü orada bir farklılık var. Ondan sonrasını size bırakacağım. İmza bilgisayar. Fatura tarihine gelelim. 6 Ocak. Aynı gün işaretledim yine. Artık bakmıyorum ödeme tarihine. 323 505. Çünkü mantığını anladınız şu olayın. İstediğiniz tarihi de yazabilirsiniz hatta buraya. Stok çıkışı yapılsın. Nedir peki stoğumuz? 8 adet Lenovo. Lenovo 8 adet. Birim fiyat 1150. Artı KDV 11.040 TL. Faturamızı kaydet ve yeni ekle seçeneğinden devam ediyoruz. 323 506 sizlerle beraber benim işleyeceğim son fatura. Sizler son faturaya kadar hepsini işleyin arkadaşlar. Eliniz alışsın. Ayın 10'u aynı gün işaretliyoruz. 323 506. Alt kısma geldik. Önce buradaki farklılık şu. Hem ürün var burada hem de teknik servis var. Böyle bir durumda aynen şu an yaptığımı yapacaksınız arkadaşlar. Birinci ürüne girdiniz. Satır ekle diyorsunuz. Sonra şuraya gelip teknik yazıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Mesela mamul için bir harf, teknik servis için başka bir harf olmaması bana kalırsa güzel bir şey. Fiyatını yazıyoruz. Sağ alt köşeye bakıyoruz. 3624 çıktı. Böyle çıkmaması lazım. Çünkü burada teknik servisi 10 yapacağız ve 3574 olarak düzelecek. Kaydet seçeneğini kullanıyorum ve kaydımı tamamlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paraşüt programında satış faturalarını girmek son derece kolay ve pratik.
Burada size düşen en önemli görev dikkatli olmak. Dikkatli bir şekilde bu faturaları işlediğiniz zaman işlem anında kontrol etmenizi de öneririm bu arada. Yapmış olduğunuz kontroller sayesinde arkadaşlar hata yapma olasılığınız son derece düşük. Zaten videoların devamında kontrol işlemini nasıl yapacağınızı da göstereceğiz. Bir sonraki videomuzda gider faturalarını işleyeceğiz beraber. O videoda da inşallah görüşmeye devam ederiz. Memnun kaldıysanız görüşürüz diye düşünüyorum. Hoşça kalın.